Basketbol sanatından herkese merhabalar efendim. Yeni bölümümüze hoş geldiniz. Bugün N B A'de Christmas özel, Noel özel bölümüyle karşınızdayım. Aa, bugün N B A'de bildiğiniz üzere beş maç oynanıyor. Hatta e, ilk maç olan top, e, New York Milwaukee müsabakası başladı. dört maç kaldı geriye. İlk maça yetişemedim. E, işlerimden dolayı biraz da maçların araştırması vesaire. E, kalan dört maçı yorumlamak adına karşınızdayım. E, dün biliyorsunuz ki boştu. E, ondan önceki gün e, toplamda on iki tane maç bahisimiz, dört tane de oyuncu bahisim var. Toplamda on altıda sekiz yaptık. Çok iyi bir akşam değildi. Bazı e, böyle e, iç sahada e, ufak farklı slightly favori olan takımların kaybettiğini gördük. Ben de e, Oklahoma'da, Indiana'da e, olduğu üzere veya New Orleans'ta e, iç saha takımlarına güvenmiştim. Oralarda e, kaybettik. Tek tek hani maçları saymayayım. Zaten üstüne iki günde geçti. E, kaybettirdiğimiz e, kişilerden özür dilemiş olayım. E, kaybetlerine <laughs> vesile, vesile olduğumuz kişilerden, izleyenlerimizden. Hani kusura bakmayın diyelim. Bazen şanssızlık oluyor. Yani bu oyun neticede bir e, şans oyunu. Hani top çemberden geçerse <laughs> kazanıyoruz, geçmezse kaybediyoruz gibi de düşünebiliriz. Ee, biz de ben her zaman Erdem abi de işte çok sık hani yayınlara çıkmıyor gerçi ama e, o da geldiğinde ben de keza her zaman e, sonuna kadar hani analiz, e, yorumlama yeteneğimizi kullanmaya çalışıyoruz. Ben zaten yani bildiğiniz üzere bayağı N B A ile e, içli dışlıyım, <laughs> yakından takip ediyorum diyelim. E, çok da vaktinizi almadan hemen e, isterseniz ben e, maçlara bu akşamki dört tane maçı yorumlamaya geçeyim. İlk maçımız Boston. E, düzeltiyorum. Boston Lakers'tan önce aslında evet e, kronolojik gideyim. E, Denver Nuggets, Golden State Warriors'tan başlayayım. E, akşam e, Türkiye saatiyle on buçukta başlayacak yirmi beş Aralık akşamı. E, bu arada bütün maçların da S Sport'ta olduğunu belirtmiş olayım, e, resmi yayıncımız. Hani eğer Türkiye'de yaşıyorsanız e, S Sport bütün e, şu anda hatta New York Milwaukee maçını veriyor. beş e, maçın beşinde verecek S Sport. E, Christmas günlerinde N B A'de S Sport bütün maçları veriyor. veriyor. Hani aldığı pakette muhtemelen satın aldığı pakette böyle bu yer alıyor. E, şundan bahsedeyim ben e, maçı e, maça geçerken. E, Golden State cephesinde Andrew Wiggins e, iki, son iki maçı hastalığından sebep, e, sebep kaçırdı. <clears throat> Bugün belirsiz. Draymond Green'in belirsiz, e, düzeltiyorum, cezasından dolayı e, oynamadığını söyleyebiliriz. Yani yıl, yılbaşından sonra falan dönmesi bekleniyor. Geçen yayında da biliyorsunuz bayağı bir kendisine salladım <laughs> zaten. Ama yani basketbol e, sahalarında yer olan hareketler değil bunlar. E, gelişmemiş, e, çocuk çocuksu kalmış bir kin nefret duyguları güdüyor kendisi. Yapacak bir şey yok efendim. E, Denver cephesinde ise önemli bir eksik olmadığından bahsedebiliriz. E, Kentavious Caldwell-Pope ve Aaron Gordon sakatlık listesinde bulunuyor. Lakin ikisi de probable, yani muhtemel olarak işaretlenmişler. Çok yüksek ihtimalle oynayacaklardır. Yani şey de söylemiş olayım. Bugün Christmas günü olduğu için e, Yani yıldızların çoğunun e, sahaya çıkacağını söylemekte fayda var. Yani belirsiz durum, belirsiz olarak gözüken, çünkü bu maçlara çok önem veriliyor N B A'de, Amerikan e, dünyasında. Hani hem reytingi çok yüksek oluyor, hem işte inanılmaz önemi oluyor. İnsanlar oturup izliyor ailecek vesaire. O yüzden yıldızların oynayacağını söyleyelim. Bu akşamın tek eksiği Joel Embiid olacak yıldız bakımından. Onu da Philadelphia maçına geçtiğimizde anlatacağım sizlere. Ya şundan bahsedeyim ben. Denver e, son altı maçının beşini kazandı. Keza Golden State de son altı maçının beşini kazandı. Ama tabii Golden State'in biraz e, hani kazandığı maçlarda e, yanılmamak adına fikstürü incelemekte fayda var. Çünkü e, kazandığı son altı maçın beşinin e, üç maçı iki Portland ve bir Washington'dan oluşuyor. Yani biraz tabii fikstür avantajından da bahsediyoruz. E, Denver çok çok daha zor bir fikstürde. Yani izninizle söyleyeyim. E, Brooklyn, Toronto, Dallas, Oklahoma, e, bir Brooklyn daha maçlarıyla e, toplamda altı altıda beş yaptılar. Denver'ın bu ara e, en son yayında da söylemiştim. Aaron Gordon ve Jamal Murray'nin biraz daha dönüp forma girmesiyle daha iyi oynadığını söyleyebiliriz. E, öte yandan e, Golden State cephesinde ya Podziemski beşe yerleşti ve daha iyi oynuyor. Andrew Wiggins artık işte zaten bence çekmişti. Sonra hastalığından dolayı oynamıyor vesaire ama Klay Thompson biraz kendine gelmeye başladı ama Stephen Curry de sezona başladığı gibi o yüksek tandanstan devam ediyor, edemiyor bu ara. E tabii ki şey, şöyle yorumlamak gerekiyor. Bugün Christmas özel günü olduğu için herkes full kapasite oynamak isteyecektir. O yüzden e, yani yurt dışında yaşayan izleyenlerimiz oyuncu bahisi e, ona göre vereceğim. E, sizler de oyuncu bahisi alacağ, e, alacak olanlara seslenmiş olayım. E, bunu göz önünde bulundurun diyelim. Efendim şöyle yapacağız. E, ben yani bu maçta e, bu sezon e, bir defa karşılaştılar. Denver kendi sahasında yüz sekiz yüz beş yendi ama onun üstünden bayağı bir süre geçti ve iki takımın önemli eksikleri vardı. E, ben bu maçta belki daha kemikleşmiş kadrosu ve makine gibi bir oyun düzeni olan Denver'ın yanında olmayı e, uygun gördüm kendi açımdan. Ya dediğim gibi Denver e, zaten son şampiyon ve e, hani yani bir e, makine ne kadar yağlı olursa ve <laughs> ne kadar böyle güzel işleyebilirse, verimli işleyebilirse o kadar işliyor. Gerçekten inanılmaz bir basketbol oynuyorlar Nikola Jokic'in önderliğinde. Yani ben Golden State'in tabii tabii yani son maçlarında Golden State kazanıyor vesaire ama fikstür avantajından da bahsettik. Bugün Denver'a karşı, Denver'ın makine düzenine karşı e, Stephen Curry tabii ki de çok iyi bir maç çıkaracaktır muhtemelen vesaire ama yani Draymond, Draymond Green'in eksikliğini bayağı çekiyorlar hücumda. Çünkü çok yani her zaman dediğim gibi çok önemli bir parça hücumda, hücumda. E, yani keza savunma içinde ama özellikle hücumda yani o Stephen Curry ile beraber e, pick and pop'lar, pick and roll'lar vesaire. Dediğim gibi ben Denver'ın yanında olmayı düşünüyorum. Denver bugün bence Golden State'i yenecektir. E, zor maç. Alt üst konusunu girmek istemedim. E, yani sıkıntılı olabilir. Benim bu maçtaki ana tercihim eksi beş buçuk handikaptan Denver'ın maçı kazanması yönünde olacak. Minimum altı seviye üzerinde Denver bu maçı kazanır. İddiada oranı şu anda bir kırk altı diyelim.
Dediğim gibi yani son şampiyon bugün galibiyetle e, dönsün, biz de kazanalım. Bir sonraki maçımıza geçelim. Gece saat birde sabaha karşı e, Los Angeles Lakers-Boston. Eksiklerden başlayayım. E, Boston cephesinde e, Kristaps Porzingis son maçı kaçırmıştı ama bugün e, optimistik olduğuna dair koç bir açıklama yaptı Porzingis'in oynayacağı yönünde. Onun için önemli bir eksik olmadığından bahsedebiliriz. Lakers cephesinde ise Miami'den gelen oyun kurucu Gabe Vincent geri dönmüş. Tekrar sakatlandı. Bir ameliyata gireceği söylendi. sekiz hafta, yaklaşık iki ay olmayacak. Hiçbir zaman tabii takımın çok önemli bir parçası olamadı bu sene. Çünkü çok az oynadıktan sonra sakatlanmıştı ve dizinden bayağı bir sıkıntı çekti. O, o yüzden asla istedikleri o verimi alamadılar şu ana kadar. E, Rui Hachimura'nın, Jarred Vanderbilt'in, Anthony Davis ve LeBron James'in oynayacağını söyleyelim. Ha, tabii ki şey de söyleyeyim. Anthony Davis ve LeBron James questionable. Yani belirsiz olarak işaretlenmiş ama onlar sene başından beri her maç böyle işaretleniyorlar ve hani bugün Christmas Day, e, Christmas günü olduğu için, Christmas günü özel programı olduğu için e, bu iki ismin yani yüzde doksan dokuz ve yüzde yüz sahaya çıkacaklarını söylemek e, yanlış olmaz bence. Boston cephesinde dediğim gibi Porzingis'in de oynamasıyla beraber bir eksik yok. E, şeylerden bahsedeyim ben. Yani Boston'ın Boston bu ara gövde gösterisi yapıyor gerçekten. Yani Tatum'un yokluğunda Sacramento deplasmanda yirmi beş sayı fark attılar. En son Clippers'a otuz yedi sayı fark attılar. Clippers'ta Kawhi yoktu ama tabii ki otuz yedi sayı farklı otuz yedi sayı farkın tek açıklaması Kawhi'nin oynamaması olamaz. Ee, gerçekten çok sağlam oynayan bir Boston var ve ya öyle bir takım ki, o kadar taş gibi bir takım ki hani Jayson Tatum oynamadığında bile Derrick White'ın sorumluluğu artıyor. Jrue Holiday'in sorumluluğu artıyor. Bir şekilde ya çok dar bir kadroya sahipler. Çok dar bir çekirdek var. yedi kişi yedi kişiyle, hatta altı buçuk kişiyle oynuyor bu takım. yedi kişi diyebiliriz gerçi. Sam Hauser'ı katalım aralarına ama akıl almaz bir form döneminden geçiyorlar. Şu anda Lakers cephesinde ise e, sezon üç turnuvasının finalinin ardından bir e, düşüş dönemi gerçekleşti ama bunda sizlere bahsettiğim gibi bir LeBron James oynamadı, bir Anthony Davis oynamadı. Sakatlıkların etkisi büyüktü. E, son maç hem LeBron hem Anthony Davis döndü Oklahoma deplasmanında. Ben de Oklahoma'ya güvenmiştim. E, rahat da bir galibiyet oldu Lakers adına. Maçın başından sonuna kadar Lakers önde götürdü. Bunu ben bekleyemezdim. Yani ikisinden birinin oynamamasını bekliyorum ki oynamaları durumunda da yani Oklahoma en son karşılaştıklarında Lakers'ı bayağı hani tarumar etmişti. Aa, yapacak bir şey yok. Şanssızlık diyelim efendim. Şöyle e, bahsedeyim. Yani Lakers ve Boston için e, zaten iki takımın arasında da inanılmaz bir rekabet var ve Christmas e, günü maçları çok önemlidir iki takım arasında. E, ve hep şundan da bahsederim. E, Lakers'ın maç seçtiğine yönelik. Yani sezon üç turnuvasında her maça mesela çok asıldılar vesaire. Keza e, en son Oklahoma maçında gayet iyi asıldılar maça. Bu maçta keza e, yüksek reyting alacak ulusal kanal maçı vesaire. Yani hem LeBron James'in hem Anthony Davis'in çok çok maça asılacaklarını, tam kapasite oynayacaklarını söyleyelim. Boston favori gösterilmiş ama Aa, tabii ki son zamanlardaki gövde gösterilerinden, form durumlarından ötürü ama ben Lakers'ın e, çok kolay lokma olacağını sanmıyorum. Yani LeBron James ve Anthony Davis kesinlikle bırakmayacaktır maçı. Bu maçta çünkü yüzde yüz asılacaklar. E, Boston cephesinde ise her zaman yani tabii ki Jayson Tatum, J- Jaylen Brown önderliğinde. Porzingis de bugün dönünce yani dış, dış şutlarıyla, dış şut katkısıyla e, gerek e, savunmada ya bu sene özellikle geçen seneden başladı. E, gerçekten iyi bir blokçuya, iyi bir savunmacıya evrildi. Asla o çünkü boyunun iki on dokuzluk boyunun etkisini yansıtan bir oyuncu değildi. Biraz daha savunma yönünde arttı. Tabii Boston'a gelmesinin de etkisi var bunda. Ama e, benim bu maçtaki yorumum şöyle olacak. İki takımın e, bu sene ilk maçı olacak aralarında oynayacağı. E, yani Christmas günü olması, biraz daha ulusal kanal maçı olması, biraz daha işte hani çok fazla izlenecek ve e, hani maçı tatlı tatlı iyi oynayalım ve seyir zevki artsın temasını da işleyeceğini düşünüyorum. Arka fonda bu böyle bir e, motto olacağını düşünüyorum. Ben benim bu maçtaki tercihim iki yüz otuz bir buçuktan üst olacak. E, ya barem çok yüksek gelmedi benim gözüme. İki takımın da son kanının son damlasına kadar bu maça asılacağını düşündüğümde yani çok kötü yüzdelerle oynanmazsa bu barem bence aşılır. Yani çok çok aman aman savunmada sıkacaklarını sanmıyorum. Hücumda da iyi yüzdelerle bu baremin aşılacağını düşünüyorum ben. E, diyelim. Geçelim efendim bir sonraki maçımıza. E, Miami Philadelphia. Eksiklerden başlayayım tabii ki. E, Philadelphia cephesinde Joel Embiid takımın yıldızı ve Christmas gününün tek önemli eksiği, tek önemli starı. E, M V P sıralamasını zaten şu anda biliyorsunuz birinci. Joel Embiid'in olmayacağını söyleyebiliriz ayak bileği sakatlığından. Ama onun dışında e, Philadelphia'nın tam kadro olacağını söyleyelim. Ha bu ne demek? E, Philadelphia'da hani Tyrese, Ma- Tyrese Maxey önderliğinde Tobias Harris, Kelly Oubre, e, De'Anthony Melton gibi dört, bu dört oyuncuya bayağı bir iş düşecek. Keza Marcus Morris de gelecek kenardan. Aa, yani Embiid'in olmaması Philadelphia'nın yandım bittim havası oluşturmamalı. Philadelphia yani Miami'ye o kadar da kolay bence taraf bahisi alınacak bir maç değil. Tabii ki o Miami'nin favori olduğunu ve Miami'nin kazanmaya yakın olduğunu söyleyebiliriz ama dediğim gibi yani bu kadar e, ya bu Embiid'in yokluğunda oynayacak oyuncular da çok kötü oyuncular olmadığını söyleyebiliriz. Özellikle Maxey önderliğinde. E, Miami cephesinde ise Jimmy Butler'ın belirsizliği var. Oynayacağını düşünüyorum ama Jimmy Butler'ın e, bu sakatlığı biraz yani iki maç kaçırmasına sebep oldu. Kas sakatlığı ve oynamayabilir açıkçası. E, ama onun yokluğunda bile yani son iki maçtır hani Tyler Herro ve Adebayo'nun dönüşüyle beraber keza çaylak Jaime Jaquez, e, Duncan Robinson acayip işler yapıyorlar. Jimmy Butler'ın yokluğunu çok da arattıklarını e, aradıklarını söyleyemem Miami adına.
Aa, şöyle e, yorumlayayım ben sizlere. Miami'nin yani Herro ve Adebayo'nun dönüşünün ardından iyi olduğunu söyleyebiliriz. Bir tek Minnesota'yı kaybettiler kendi sahalarında. O da normal kabul edilebilir. Minnesota'nın savunma e, içgüdüleri ve savunmasal savunma kaynaklı oyunları sebebiyle. Philadelphia ise son altı maçının beşini kazandı. Kaybettikleri tek maç eksikleri de olmadan çıktıkları maçta e, Chicago'ya karşıydı. Chicago, DeRozan'ın çok kötü bir akşam geçirdiği Chicago inanılmaz bir şekilde e, Coby White'ın önderliğinde o maçı kazanmıştı. Takım da çok formda olduğunu söyleyelim. Ee, ya ben Embiid'in yokluğunda Philadelphia'nın tabii ki maçı kazanması ihtimalinin düştüğünü görüyorum ama Miami'ye oynamaktan da biraz çekiniyorum. Ee, Tyrese Maxey'den çok epik bir performans izleyebiliriz. Ee, benim bu maçtaki tercihim Miami'nin son maçlarda Herro ve Adebayo'nun dönüşünün ardından biraz daha koş koş basketboluna, biraz daha tempolu oyuna çıkmasının akabinde e, baremlerde tabii Embiid'in yokluğundan dolayı genel takım, takım sayı baremleri falan da düşük. E, toplam sayı baremleri. Benim bu maçtaki tercihim Miami'nin takım sayısına yönelik. Ev sahibi yüz on bir buçuk üstü olacak. İddaa oranı bir kırk dört. E, bence çok rahat açılması gereken bir barem. Gerçekten ya bence bu bahisin oranı olmamalıydı. Böyle yüz on beş buçuktan falan başlamalıydı. Ben Miami'nin bugün çok rahat sayı bulacağını düşünüyorum Philadelphia'ya. Yani Allah utandırmasın tabii, biraz çok emin, emin konuştum ama e, öyle olmasını bekliyorum. Yani Philadelphia'nın çok tutabileceğini sanmıyorum Miami'nin hücumunu bugün. E, çünkü Herro ve Adebayo acayip döndü. Aa, diyelim. E, geçelim bir sonraki maçımıza efendim. Phoenix-Dallas. E, hemen eksiklerden başlayayım. İki takımın önemli eksikleri var tabii ki. E, Phoenix'te bugün şöyle söyleyeyim. E, Bradley Beal'ın ve Jusuf Nurkic'in olmayacağını söyleyelim. E, Eric Gordon, Josh Okogie ve Yuta Watanabe ise muhtemelen oynayacaklar. Dallas cephesinde ise takımın e, çaylak pivotu iyi de bir sezon geçiren Dereck Lively belirsiz. Kyrie Irving'in ve Josh Green'in sakatlıkları, Josh Green'in e, sakatlıkları devam ediyor. E, ya Phoenix'i biliyorsunuz bu ara belalımız oldu. Yani so, <laughs> sıkça zaten e, yorumlar da geliyor. Phoenix artık bahis almasanız mı acaba falan diye. Tabi bugün Christmas maçı, Christmas e, maçları oynandığı için, maç sayısı da az olduğu için bir bahis almamız icap edecek. Keza şunu da söylemem gerekiyor. Phoenix'in e, Christmas maçı karnesi fena değil ve e, Devin Booker ve e, Luka Doncic arasındaki rekabet kaynaklı, kaynaklı da bu maçın bayağı e, bayağı bayağı izleneceğini ve çok zevkli geçeceğini e, öngörmek çok yanlış olmaz. Ya biliyorsunuz bu iki takım e, iki sene önce bir yedinci maç oynadı. Batı Konferansı'nın e, ilk turunun son maçıydı. E, üç üç iken yedinci maça gitti ve e, inanılmaz bir maç sonucu e, Dallas deplasmanda Phoenix'i yedinci maçta elli sayıyı falan yatırıp kazanmıştı. Ya o maç tabii bir, bir, hani Booker adına acayip üzücü bir maçtı. E, ondan sonra biraz O yazı çok da iyi geçirmemişti. Chris Paul sonra işte bir sene daha kaldı takımdan ayrıldı vesaire. E, şöyle yorumlayayım. Phoenix son altı maçının dördünü kaybetti. En son iki maçında da Sacramento ve Phoenix'e, düzeltiyorum, Sacramento ve Portland'a deplasmanda kaybettiler. Dallas ise son altı maçların onlar dördünü kaybetti. Tabi bu maçlarda e, Doncic'in de bir tanesinde oynamadığını Houston deplasmanında söyleyelim. Onun dışında tabii ki Kyrie Irving'in yokluğunu çok hissediyorlar. E, son maçlarında kendi sahalarında San Antonio'ya karşı Doncic ve Dante Exum'un da dönüşüyle Tim Hardaway'in de katkısıyla yüz kırk dört yüz on dokuzluk bir e, galibiyet aldılar ve mesaj verdiler. Tabii San Antonio biraz fasafisi olduğu için, fasulyeden sayıldığı için kabul edilebilir bu. Çok da abartmamak gerekiyor. E, benim bu maçtaki tercihim şöyle olacak. Ben Phoenix'in, e, yani Dallas'ın eksiklerinin, Kyrie Irving'in, Josh Green'in vesaire e, Dallas'ı etkilediğini düşünüyorum. Yani son maçlarında belli olduğu gibi. Luka Doncic yine bugün tabii epik bir maç geçirmeye aday. Çok iyi bir maç geçirecektir muhtemelen. Ama e, bence yani Booker ve e, Doncic'in arasındaki husumetten dolayı e, Phoenix cephesinin maça daha iyi başlamasını bekliyorum. Özellikle Devin Booker ve e, Kevin Durant'ın yer yer işte Eric Gordon ve Grayson Allen'ın da katkılarıyla e, Phoenix'in ilk yarıya daha iyi girmesini ve ilk yarıyı Phoenix'in önde tamamlamasını bekliyorum. Ben oranı da beğendim. İddiada oranı, ilk yarı birin oranı, ilk yarı Phoenix'in önde kapamasının oranı bir kırk beş efendim. Ee, dediğim gibi yani ilk çeyreğe iyi başlayacaklardır. İlk yarının da sonunu getirsinler. <clears throat> Acayip kötü başlamazlarsa hücumda. Maç sonunu bilmem. Üste yakınım ben maç sonu adına. Ama üst baremleri de yüksek. Biraz savunmaların sıkılması halinde e, sıkıntıya girebilir. Bana ilk yarı bir çok mantıklı geldi diyelim efendim. E, ve geçelim. Her zaman bildiğiniz gibi neye geçiyoruz efendim? Havai fişeklerle beraber oyuncu bahislerine. Patlat bakalım. Geliyor efendim. Birkaç saniye sonra patlayacak. Efendim şöyle, Myanmar'da dediğim gibi her zaman <laughs> Norveç'te, İsveç'te, İtalya'da yaşıyorsanız bu bahisler sizin için. Oyuncu bahisleriyle karşınızdayım. Ee, kalan dört maç için üç tane oyuncu bahisi hazırladım sizlere. Oturdum çalıştım efendim. İstatistiklere, iki takım aralarındaki maçlardaki istatistiklerine vesaire. E, form durumlarına. Bugün e, Miami cephesinde Miami takımının yıldız oyun kurucusu Tyler Herro'nun Philadelphia'ya karşı sayı, rebound, asist toplamında otuz iki buçuğu geçmesini bekliyorum. Phoenix'te Devin Booker'ın Dallas'a karşı sayı, rebound, asist toplamında kırk dört buçuğu geçmesini bekliyorum. Evet yüksek ama bence geçecek. Çok özel bir maç çünkü. Ve ki, e, son olarak da Golden State'e karşı Denver'ın yıldız oyun kurucusu Jamal Murray'nin sayı artı rebound toplamında yirmi altı buçuğu geçmesini bekliyorum efendim. Toplam dört maç bahisi, üç tane oyuncu bahisi, yedi tane bahisimiz var. Erdem abi yine yoktu. Yine Erdem abinin olmadığı bir programı izlemiş oldunuz. E, buraya kadar izlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bazen YouTube'un render sorunundan dolayı geç yükleyebiliyoruz. E, geç yükleniyor daha doğrusu video. E, en son video içinde tekrardan çok iyi bir grafiğimiz olmadığı için son e, yayındaki tahminlerimizden özür dilerim.
Kaybettir, kaybettirdiğimiz e, izleyenlerimizden. Kendinize iyi bakın. E, iyi bir akşamınız olsun. E, maçları izleyebilecek durumdaysanız eğer, e, sabah işe gitmeyeceksiniz vesaire. Güzel bir akşam olsun. Cipsinizi, işte içeceğinizi alın. Maçı izleyin keyifle. Bahislerimizi de tutun efendim. Hayat bayram olsun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın efendim.